Selamlar dostlar. Bugün TrazCraft serimizin beşinci bölümündeyiz. Ee, evet, şu anda solda da haritayı görüyorsunuz. Öyle aşırı fazla değişen bir şey yok. Ee, sadece oyuna birkaç, yani haritaya birkaç şey ekledik arkadaşlar. Burası zaten biliyorsunuz burasının adını Huzur Mahallesi. Ee, ilerleyen zamanlarda buralarda ufak değişiklikler olacak. Ha, aralarda ne yapıldı sizlere ilk önce onu göstereceğim. Evet, ee, bir TrazCraft videosu gelme diye vakitlerde gördüğünüz gibi otobüs durakları yapılmaya başlandı. Otobüs durakları gelmeye başladı. Ondan sonra işte bu belediye binası bir tık düzenlemeye çalıştım. Binasının durağı olacak arkadaşlar. Böyle birden fazla oturma yeri var burada da. Ee, sonra ne yaptık? Ee, evet. Yani şöyle söyleyeyim, e, fotoğrafını koydum. Yani kim ne demek isterse istesin. Ee, fotoğrafını koydum arkadaşlar zaten. Yani bu yapının gerçek hayattaki halini koydum. Ee, yorum sizin zaten. Bu bölümde biraz arada yapılan güncellemelerden bahsedeceğim arkadaşlar. Onun, ondan, ondan dışında bir şey yok zaten. Neyse, ben onları daha sonra halledeceğim zaten. Yani şu görüntünün aynısını şurada vermem lazım. Neyse. Hemen devam edelim arkadaşlar kaldığımız yerden. Başka ne ekledik? Ya bakmam lazım. Evet. Ee, Cumhurbaşkanlığı konutlarına, konutuna hoş geldiniz. Ee, aklınıza bir gelmiş olabilir. Ama ben de öyle düşündüm bunu görünce ilk başta arkadaşlar. Ama konuyu uzatmaya gerek yok çünkü sıkıntılı konular. Ee, ya böyle. Bunun içi dolu değil henüz ama içini çok güzel bir şekilde dolduracağım ve buraya asansör sistemi ekleyeceğim.
Genelde böyle bu kadar arkadaşlar başkanlık ol-, olayı da. Başka ne var? Ha tamam, burası eski şey. Okey. Burayı göstermiştik zaten. Evet, şimdi A V M'nin alanını göstereceğim. Burası kocaman bir A V M oluyor arkadaşlar. Ee, ilerleyen bölümlerde ikinci sezonda yeni bir, e, mod olayı olacak. Yani bir sürü mod indireceğim. Ee, Selanik A V M'nin de böyle şey var arkadaşlar. Metroda ufak değişiklikler var mıydı onu hatırlamıyorum ama burası böyle de hatırlayacağınız üzere. Burayı ben ne yapmayı düşünüyorum arkadaşlar? Ee, şu bakın burada ya tren. Ben bunu alacağım. Zaten böyle gidecek. Burası ayrı bir şey. Arkadaşlar burada bir istasyonumuz daha var. Ha, arada bir tane daha istasyonumuz olacak. O ayrı bir konu. Buradan böyle hoppa. O. Ee, şuralarda bir yerde çıkış olacak. Bir metro olayı olacak. Ee, barajımız. Buradaki, e, sudan şuraya, e, şu binalara işte, e, gidiyor arkadaşlar su. Oranın olayı öyle. Ve evet, geldik şehir sınırına. Gerçekten şehir sınırına geldik. Burası böyle kaldı. Burada bir hata yaptım. Burası arkadaşlar Huzur Mahallesi, e, son durağı olarak geçecek. E, iki tarafta otobüs durakları olacak. Tabi buranın olayı şöyle olacak arkadaşlar. E, buraya gelen hatlardan ki üç dört tane olur, fazla olmaz. Burada üç dört tane koyacağım işte. Buraya böyle gelecekler. Buraya böyle otur indirecekler yolcuları. Tabi kapı buraya gelecek arkadaşlar. Yani onu ayarlayacağım. Hangi yönden gelmesi gerektiğini ayarlayacağım. Ee, sonra şuraya bir yere otobüsçüler için dinlenme noktası yapalım hemen.
Evet arkadaşlar, ee, fazla oyalamayayım ben. Hani e, oyaladığım kısımların hepsini keseceğim zaten, video çok kısa sürecek. Bence videoyu burada bitirelim. Ee, evet. Ben yani bugün bu kadar. Ee, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay.